Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Sizlere İngiltere'deki üniversite eğitimi, kayıt şartları, İngiltere'deki üniversite eğitim fiyatları ve yaşam masrafları hakkında bilgilendirmeye çalışacağız. Öncelikle sözü University of Greenwich'ten Sue Edwards'a bırakmak istiyorum. O üniversitesi hakkında bilgi verecek. Daha sonra ben de genel İngiltere'deki diğer üniversiteler hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle Sue'yle başlayalım. Sue, could you help us? Could you give us some information about Greenwich? Sue İngilizce konuşacak, ben size tercüme etmeye çalışacağım.
Merhaba. The University of Greenwich is based in London. We have three campuses, two within London and one outside of London. This is our Greenwich campus, Avery Hill and Medway, which is based in Kent, about 20 miles from London.
Okay. Greenwich Üniversitesi Londra merkezli bir üniversite olup 3 tane kampüsü vardır. Medway kampüsü Londra'dan 20 dakika uzaklıkta Kent'te bulunuyor. Diğer iki üniversitenin kampüsü de Londra'da 3. zondadır.
We have several subject areas. As you can see, from architecture through to tourism, we also cover engineering, chemistry, business and philosophy. Our tuition fees this year are £9,100, as we offer the Turkish students a £1,000 nationality discount.
Üniversitemiz ekranda da gördüğünüz gibi birçok bölümü kapsamaktadır. Mimarlık, muhasebe, işletme, kimya, bilgisayar, tarih, grafik design, politics, Türk öğrencilerin en çok tercih ettiği bölümleri söylüyorum tabii. Psikoloji, sosyoloji, hukuk, eğitim, mühendislik gibi birçok alanı kapsamaktadır. Üniversitenin ücreti 9100 pound'tur yıllık ücreti ve Türk öğrencilere özel bir indirimi vardır. 1000 pound özel indirim vardır kayıt yaptıran öğrencilere. Dolayısıyla 8100 pound'a gelmektedir. Ben burada bir parantez açıp biraz bilgi vermek istiyorum. Greenwich Üniversitesi'nde ve İngiltere'deki üniversitelerde eğitim süresi 3 yıldır. Dolayısıyla sizin de baz alacağınız değer 3 yıl üzerindendir. 8100 pound, bugün pound'un 2.9 olarak değerlendirirsek yaklaşık 24.000 TL'nin altında bir maliyetten söz ediyoruz. Bugün Türkiye'deki özel üniversitelerin fiyatları 30 bin 35 bin TL arasındadır. Dolayısıyla halk arasında çok bilinen işte İngiltere'de eğitim çok pahalı vesairesi aslında doğru değildir.
Eğitim ücretleri Türkiye'dekinden zaman zaman çok altta da olabilmektedir.
We also have accommodation for all students on our three campuses, and we guarantee accommodation to all first year students. The prices of these vary, as we have some with ensuite facilities and some with bathrooms, but we do guarantee that all students will have a place in our halls of residence or in alternative accommodation.
Diğer çok önemli bir konu özellikle uluslararası öğrenciler için. Üniversite uluslararası öğrenciler için birinci yılda yurdunu garanti etmektedir. Yani bu şu demektir. Her international öğrenci üniversiteye müracaat ettiğinde, kaydı kabul edildiğinde, gittiğinde yeri hazır demektir. Bu bazen yurtların birçok alternatif yurtlar vardır. Tuvaleti banyosu içinde dediğimiz en suite odalar veya ortak paylaşımlı odalar vardır. Dolayısıyla ilk müracaat edenler, erken müracaat edenler en iyi yerleri alma şansına sahip olmaktadır. Ama bu garantidir. Yani ne olursa olsun kesinlikle Türkiye'den giden bir öğrenci dışarıda kalmaz. Kesinlikle yurt verirler.
We have been voted for our teaching excellence and have won 4 awards over the last few years. So it isn't just our buildings that are good and our courses, it's our teaching as well. We aim to offer all students support throughout their term in our university, and we have chaplaincies, we have disability and diversity officers as well to be able to assist all students, whatever their needs are.
Üniversite son 4 yıldır en iyi eğitim veren üniversiteler arasında seçilmektedir. Onun haricinde üniversitenin kendi bünyesinde tüm öğrencilerin ihtiyacını karşılayabileceği, dini ibadetlerini yapabileceği yerler de vardır. Artı herhangi bir sakatlığı olan, disleksiyası olan öğrencilerin de faydalanabileceği, onlara destek verilen departmanlar vardır. Okay.
If you want to get in touch with us, all our details can be found on our website, www.gre.ac.uk. We'll answer all your queries, or you can also contact ATEC, who are our agents here in Istanbul, for further information.
Üniversitenin en altta gördüğünüz gibi web linki vardır. www.gre.ac.uk/international. Bu alana ulaştığınızda direkt International Departman'a ulaşmış olursunuz. Onlara da istediğiniz soruları sorduğunuzda cevapları alabilirsiniz veya direkt bizimle irtibata geçebilirsiniz. Biz okulun Türkiye'deki resmi temsilcisiyiz. Dolayısıyla sizlere de üniversite hakkında bilgiler verebiliriz.
This is a picture of our prestigious Greenwich campus. As you can see, it's on the River Thames and is opposite the City of London. We have very green areas around it as well, so we're close to all amenities, close to London, about 15 minutes from the centre of London, as well as being very close to the countryside.
Evet, üniversitenin kampüsü gördüğünüz gibi tamamen yeşillikler içindedir. Gerçi ben bir ay önce oradaydım. Muhteşem bir yer. Londra'nın merkezinde olmaması bir artıdır. Çünkü bir kaosun içindedir. Londra'nın merkezinde de kampüs bulamazsınız. Londra'nın hemen dışı diyeceğimiz 3. zonda olması, yeşillikler içinde bir kampüs hayatı. Hem Londra'da yaşayıp hem de kampüs üniversitesi olma özelliğine sahip ender üniversitelerden bir tanesidir. Thames Nehri'nin de kıyısındadır gördüğünüz gibi.
Being so close to London, this offers all students opportunities to find part-time work while they are studying. We also have a job shop at the university that will assist students in finding part-time work to make sure they're paid at the correct rate.
Üniversitenin Londra merkezine çok yakın olması okuyan öğrencilerin part-time iş bulmasına da olanak sağlamaktadır. Ki burada yine bir parantez açayım. İngiltere'de eğer üniversite okuyorsanız devlet size haftada 20 saat yasal çalışma hakkı tanır. Saat ücretiniz 6 pound civarındadır. Sömestr dönemlerinde ise haftada 40 saat çalışma hakkınız vardır. Dolayısıyla bu devlet tarafından garanti edilmiş bir çalışma süresidir. Londra'nın yakında olduğu için de iş bulma olanınız çok kolaydır. Ayrıyeten üniversitenin kendi bünyesinde de iş bulmanıza yardımcı olabilecek departmanlar mevcuttur.
This is a picture of our graduation ceremony. Oh, gone back.
And <laughs> sorry.
<laughs> Picture of our graduation ceremony, which is held in the Painted Hall, which is a very historic building on our campus. Teşekkür ederim.
Şimdi onların hepsine geleceğim ben. Bütün üniversiteleri genel anlatacağım tek tek yerine. Ama Greenwich Üniversitesi ile ilgili spesifik sorunuz varsa alayım. Ama yoksa hepsini genel olarak birazdan geçeceğim hepsine.
Bu 20 saatlik part-time çalışma kampüs içinde mi olacak yoksa kampüs dışı?
Yok. İstediğiniz yerde olabilirsiniz. Yani bunun bir sınırlaması yok kampüs içi, kampüs dışı diye.
Yok, resident ücretleri o 8.000 euro.
Residence, how much was the residence?
It varies because of the different types, from about £3,000 a year to £6,000 a year.
From? Konaklama ücretleri yıllık 3000 ile 6000 pound arasında değişiyor. Seçeceğiniz rezidansa göre değişiyor. Bunlar tabii ücretin dışındadır her zaman için. Okay.
Değerli misafirler, şimdi size birazcık <clears throat> ATEK'ten bahsetmek istiyorum. ATEK Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı 2003 yılında kurulmuştur. Kurucularından biri benim, diğeri de eşim Suzan Ersoy, kendisi İngilizdir. Şu anda ATEK olarak biz 55'in üstünde İngiliz Devlet Üniversitesi'ni Türkiye'de resmi olarak temsil etmekteyiz. Resimden de göreceğiniz gibi birçok bu üniversiteler bizim temsil ettiğimiz üniversitelerdir. Bunların içinde İngiltere'de top 10'a girmiş üniversiteler de vardır. Top 20, top 30'da da olan üniversiteler vardır. Warwick, Durham, Brunel, East Anglia, Newcastle gibi birçok üniversiteleri Türkiye'de resmi olarak temsil ediyoruz. Bunu niye söylüyorum? Resmi temsilci nedir? Bunu iyi algılamanızda fayda var. Resmi temsil, biz diğer bölgelerdeki gibi bir acenta değiliz. Biz bu üniversiteleri Türkiye'de resmi olarak temsil ediyoruz. Dolayısıyla bunun için bu üniversitelere size verdiğimiz danışmanlık, müracaat, kayıt, yurt yerleştirmesi, vize işlemleri gibi birazdan hepsine geleceğim. Hiçbirinden ücret almıyoruz. Bunları tamamen size ücretsiz olarak hizmet veriyoruz. Çünkü biz üniversiteler tarafından bu konuda görevlendirilmiş kişileriz. Bizden aldığınız bütün bilgilerde doğru bilgiler olmak zorundadır. Aksi takdirde üniversitelere karşı sorumluluğumuzu yerine getirmemiş oluruz ve kontratımız iptal edilir. Dolayısıyla bizden alacağınız bilgiler birinci elden doğru bilgilerdir. Sokaklarda duyduğunuz işte İngiltere pahalı, yok İngiltere girişi zor vesaire gibi bilgiler pek inanmanızı tavsiye etmem. İstediğiniz zaman gelip bizimle görüşüp doğru bilgileri alabilirsiniz. Bunlar temsil ettiğimiz bazı üniversitelerin listeleri. Birçoğunu belki gözünüz aşikardır, birçoğuna değildir ama bunlar İngiltere'nin en önde gelen üniversiteleri arasında yer alır. Kimisi İngiltere'de top 10'dayken kimisi dünyada ilk 50'ye girer, ilk 100'e giren üniversitelerdir. ATEK Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı olarak şöyle söyleyeyim, biraz hızlı geçiyorum, fazla vaktimiz yok. Daha da doğrusu size soru bırakmak istiyorum ki kafanızdaki soruların cevaplarını alabilirsiniz diye. Biraz önce söylediğim gibi öncelikle danışmanlık hizmeti veriyoruz. Nedir bu danışmanlık hizmeti? Bir öğrenci bize geldiği zaman İngiltere'de ben lisans veya yüksek lisans okumak istiyorum veya lise eğitimi almak istiyorum dediği zaman biz onlara bu okullara nasıl girilir, nasıl bir eğitim alınır, buradan mezun olunca nasıl bir yaşam onları bekliyor, kendi ayakları üstünde nasıl durmayı öğrenir, bunların hepsini anlatıyoruz. Oraya gittiğinde nasıl bir yaşamla karşılaşacağını, ne gibi problemlerle karşılaşacağını önceden bilgilendiriyoruz ki öğrenci oraya gittiğinde problemle karşılaştığında Bir sıkıntı yaşamasın, ha ben bunu biliyordum, bunun çözümü budur diyebilsin diye bunların hepsinin eğitimini veriyoruz. Öncelikle danışmanlık nedir? İşte ben Engineering Business Management okuyacağım, Endüstri Mühendisliği okuyacağım diğer bir adıyla dediği zaman biz öğrenciyi alıyoruz. Hangi üniversitelerimizde bu bölümler vardır, içerikleri nelerdir? Bunları anlatıyoruz. Daha sonra öğrencinin lise not ortalamasına göre gidip gidemeyeceğini, artı nasıl gidebileceğini, hangi İngilizce şartları, hangi akademik background'la gidebileceğini bilgisini veriyoruz. Bütün bunları anlattıktan sonra seçimler yapılıp öğrenci tercihlerini yaptıktan sonra 4, 5, 6 üniversiteye müracaatlarını gönderiyoruz. Ve müracaat sonrasında bu müracaatları gönderirken tabii öğrencinin hazırlaması gereken evrakları da beraber hazırlıyoruz. Nedir işte transkriptini getiriyor, diploması varsa elinde diplomayı getiriyor, yoksa öğrenci olduğuna dair belge getiriyor. Varsa IELTS veya TOEFL belgesi, yoksa ona da gerek kalmıyor. Daha sonra istiyoruz onu. Personal statement yazıyor, niyet mektubudur diğer bir adıyla. Neden için İngiltere'ye gidecek, bu konuda yardımcı oluyoruz. CV hazırlamasını istiyoruz. Bugüne kadar neler yaptı, onlarla ilgili bilgi veriyoruz. Dolayısıyla bunların hepsini toparlayıp üniversitelere müracaat ediyoruz. Üniversiteler bu müracaatımızı değerlendirip bize döndüklerinde kabul veya şartlı kabul veriyorlar veya red veriyorlar. Bundan sonra öğrenciyle oturuyoruz. Hangi üniversiteden kabul geldiyse ve o üniversitelerin içinden de hangisini öğrenci seçtiyse bu üniversiteye kayıt işlemlerine başlıyoruz. Kayıt işlemleri tamamladıktan sonra konaklama organizasyonları, konaklama seçimleri ve organizasyonlarını yapıyoruz. Ve daha sonra bunların hepsi tamamlandıktan sonra üniversiteden vize mektubunu istiyoruz ve öğrencinin vize işlemlerini yaparak her şeyini tamamlamış oluyoruz. Gitmeden önce de aynı üniversiteye gidecek olan bütün öğrencileri ofisimizde topluyoruz. Bunlara familiarization dediğimiz İngiltere'ye okula gitmeden ve ülkeye girmeden önceki eğitimlerini vererek o ülkedeki ve okuldaki konumlarını hazırlamış oluyoruz. Tabii bunların hepsini yaptık, öğrenciye gönderdikten sonra ATEK'in işi kesinlikle bitmiyor. Mezun olana kadar öğrenci bizim sorumluluğumuzdadır. Herhangi bir sıkıntısı, herhangi bir problemi olduğunda sonuna kadar yardımcı oluyoruz. 7 saat 7-24 her zaman öğrenciye hizmet veriyoruz. Kontak detaylarımız burada. Daha sonra da isterseniz business kartlarımızı getirir sizlere veririz. Oradan da ulaşırsınız. İsterseniz soru cevaba geçelim. Böylelikle daha herkesin kafasındaki soruların cevaplarını vermiş oluruz. Sorularınız varsa alabilirim.
Bu üniversiteye giriş öncesinde bir foundation year denilen hazırlık vardı.
Evet. Doğrudur.
Fakat benim durumum daha farklı olduğu için onu merak ediyorum. Ben Kanada Lisesi'nden mezun oldum.
Okey.
12. sınıfta Kanada'ya gittim.
Hı hı.
Kanada'dan mezun oldum, diplomam var. Peki tekrardan bu foundation year denilen olayı yapmam gerekiyor mu?
Okey. Şimdi şöyle, Foundation Year'ı neden Foundation Year okunuyor? Eğer akademik olarak yeterli değilseniz, aldığınız eğitim yeterli değilse üniversite sizden Foundation isteyebilir. Ki bunu Türkiye'deki liselerden mezun olan öğrencilerin çoğundan istiyorlar. IB yapanlar hariç. Şimdi siz Kanada'da son yılınızı okuduğunuz için transkriptinizi görmemiz lazım. Bize transkriptinizi getireceksiniz. Hangi üniversitelere gitmek istediğinizi söyleyeceksiniz. Mesela Greenwich'e gitmek istiyorsanız, Greenwich'te istediğiniz bir bölüm varsa ne okumak istiyorsunuz?
Endüstri mühendisliği.
Endüstri mühendisliği. Do we have engineering business management? Yeah. Var. Mesela hemen getirip belgelerin yanındaysa sorabilirsin. Eğer uygun görüyorsa direkt seninle şey yapabilir, paslaşabilir, geçebilirsin. Bu tamamen üniversitenin vereceği karardır, bizim değil. Burada da senin akademik background'un önemli. Yani sen lisedeki notlarında ne kadar başarılısın? Yani lise notların çok düşükse muhakkak hazırlık okuman gerekecektir.
Peki bu Foundation Year olayını kapsamak için sadece Kanada'daki transkript yoksa
Hepsi. Lise 1'den 4'e kadar bütün transkript notlarını görmek lazım. Rica ederim. Şimdi isterseniz size birkaç ufak bilgi vereyim. Ben işte fuar başladığından beri birçok velimiz geliyor. Onlarla görüşüyoruz. Ufak hesaplamalar yapıyoruz. Herkes İngiltere'nin pahalı olduğunu düşünüyor ama Türkiye'de eğer özel üniversitelere gitmeyi düşünüyorsanız, özel üniversitelere yılda 30-35 bin lira ödeyebilecekseniz kesinlikle ve kesinlikle İngiltere'de daha ucuz eğitim alabilirsiniz. Çünkü İngiltere'deki üniversite eğitiminin 3 yıl olması, bir yılda hazırlık okumanız 4 yılla sınırlandırıyor eğitiminizi. Ortalama 50-60 bin lira dediğimiz zaman yaklaşık 200-225 bin lira civarında veya 200-250 bin lira civarında 4 yıllık bir maliyetle üniversitenizi sonlandırabilirsiniz. Ama Türkiye'de devlet okullarına değil de özellere, vakıf üniversitelerine giderseniz yaklaşık 30 bin lira okul masrafınız olacak. Artı nereden baksanız İstanbul'da yaşıyorsanız 10 bin lira, İstanbul dışından geliyorsanız 20 bin liralık bir masrafınız olacak. Bu da demektir ki 40 ile 50 bin lira civarında yıllık masrafınız olacak. Aradaki tek fark şu, İngiltere'deki üniversite eğitimi 3 yıl, Türkiye'de 4 yıl. Ve Türkiye'de siz hazırlık sınıfına gideceğiniz için dolayısıyla 5 yıla çıkacaksınız. 5 yılla bu rakamları çarptığınızda İngiltere'deki üniversite eğitimiyle aynı fiyatlara geliyorsunuz. Ama aldığınız eğitim kalitesi ve uluslararası tanınırlık tamamen farklı oluyor. Sorularımız yok galiba. Yeah, we can finish it. We can finish it. Nobody has a question. No. Okay, teşekkür ederiz.